Uzaktan yakından gitme bana, sana senin gibi gibi baktım ise yok.
Bayraklar havaya dostlar. Cumhuriyet
Efendi görünür bütün insana, hakkın kullarını yaktım ise yuh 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 yuh.
Evet, devam ediyoruz. Mitingimize destek veren o kadar çok isim var ki işte onlardan biri geliyor. Kim geliyor? İzmir Barosu Başkanı Sayın Özdemir Sökmen geliyor.
Merhaba devrimciler. Merhaba yurtseverler. Merhaba ulusalcılar. Merhaba halkçılar. Merhaba vatan millet aşıkları. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İzmir Barosu Başkanı olarak ben ve yönetim adına sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Huzurunuzda hürmetle eğiliyorum. Neymiş? Haziran ayının 21'inde İzmir'de miting yapılmazmış. Neymiş? 35-40 derece sıcağın altında miting olmazmış. Kimse gelmezmiş. İzmirliler Çeşme'ye gidiyorlarmış. Tatile çıkıyorlarmış. Bakın görün, yüz binler burada, milyonlar burada. Değerli arkadaşlar, ben çok heyecanlı bir baro başkanıyım. Çok değerli Kıvılcım Hanım ve çok değerli İlker Bey, başkanım ne olur kısa ve öz konuş dedi. Ne olur ağzından kötü laflar çıkmasın dedi. Ama ben çok heyecanlıyım. Eğer böyle konuşursam garanti beni bugün buradan alıp götürürler. Ama götüremeyecekler. Ben sizlere güveniyorum. Sizler büyük bir güçsünüz. Her şeye rağmen yine de konuşmamın kısa ve öz olması için müsaade ederseniz hazırladığım 2 dakikalık yazıyı çok şeker kızımın da izniyle okumak istiyorum.
Özdemir Bey, özür dileyerek sağlık görevlilerini ön tarafa hemen sahnenin ön tarafına alabilir miyiz sağlık görevlilerini?
Evet.
Lütfen. Evet, buyurun Özdemir Bey.
Geçmiş olsun diyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün burada yine büyük bir amaç için toplanmış bulunuyoruz. Sakın bizi yanlış anlamasınlar. Biz mazlum dünya milletlerine ışık olmuş bir devrimin, Türk devriminin bekçileriyiz. Biz Cumhuriyetimize, bağımsızlığımıza, ulusumuza, yurdumuza yapılacak her türlü karşı harekette buna karşı koyacak ve bu uğurda gerekirse canımızı verecek yurtseverleriz. Bizi baskılar, yıldırma kampanyaları, entrikalar, hapishaneler korkutamaz, yıldıramaz. Türkiye'de bilhassa son birkaç yıldır bazı güçler bir korku imparatorluğu yaratma hevesindeler. Değerli arkadaşlar, buradan onlara bir kez daha sesleniyorum. Ey gaflet, delalet, hatta hıyanet içinde bulunanlar, boşuna kendinizi yormayın. Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkamazsınız, yıkamazsınız. Yüz binlerce şehit kanıyla sulanmış bu toprakları 3-5 tane mayını temizleme bahanesiyle başkalarına, yabancı ülkelere peşkeş çekmek istiyorlar. Peşkeş çektirecek misiniz arkadaşlar? Emperyalizm yeniden hortlayarak güzel ülkemizi ele geçirmeye çalışıyorlar. Buna izin verecek misiniz arkadaşlar? Milli ekonominin çökertilerek Atatürk Cumhuriyeti'nin yoktan var ettiği kurumları haraç, mezat satmaya çalışıyorlar. Satılmasına izin verecek misiniz arkadaşlar? Verecek misiniz arkadaşlar? Baskı devletlerin proje görevlilerinin ellerine düşen güzel ülkemizi bu hainlere peşkeş çektirecek miyiz? Milli egemenliğimiz, ulusal birliğimiz ve vatanımızın bütünlüğü Cumhuriyet tarihinin en ağır saldırılarıyla karşı karşıyadır. Bu saldırılara karşı teslim olacak mısınız arkadaşlar? O halde hiçbir endişem yok. 3 dakikayı dolduruyorum, evet. Gün Büyük Atatürk'ün işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır dediği gündür. Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bu coşku için, bu yürek için, bu gönül için Özdemir Sökmen'e teşekkürler ediyoruz bir kez daha.